Tıp dünyasında devrim niteliği taşıyan bir çalışma sonucunda laboratuvarda üretilen yapay kan ilk kez bir insana nakledildi. Peki bu nasıl oldu? Gelin hızlıca bir anlatalım. Profesörler akciğerlerden vücuda oksijen taşıyan kırmızı kan hücrelerini laboratuvarda üretti ve iki gönüllü kişiye nakletti. Kök hücrelerden yetiştirilen kanın uzun süre dayandığı ve yüksek performansa sahip olduğu aktarılırken özellikle kan hastalıkları içinde büyük avantaj sağlayacağı belirtildi. Laboratuvarda üretilen kan hücreleri ilk klinik denemelerinde gönüllülere nakledildi. Üretilen kan hücreleri donörlerden alınan kök hücrelerden büyütüldü. Araştırmacılar şimdiye kadar gönüllülerde hiçbir olumsuz etkiye rastlanmadığını açıkladı. Araştırmacılar kırmızı kan hücrelerinin yaklaşık yüz yirmi günlük bir ömrü olduğunu ve normal bir kan bağışının farklı yaşlardaki hücreleri içerdiğini bildirdi. Buna karşılık laboratuvarda yetiştirilen kan hücrelerinin taze olduğu ve bu yüzden daha iyi performans gösterdiği ve daha uzun süre dayandığı aktarıldı. Peki yapay kan nasıl üretiliyor? Üretilen kan donör kanından alınan yetişkin kök hücrelerden üretiliyor. Kök hücreler hücrelerin çoğalmasını ve daha olgun hücrelere dönüşmesini teşvik eden on sekiz yirmi bir gün boyunca bir besin çözeltisine yerleştiriliyor. bir ila iki yemek kaşığı kırmızı kan hücresi üretmek için yaklaşık yirmi dört litre besin çözeltisine ihtiyaç duyuluyor.